MİRAÇ TV kanalımdan herkese merhabalar. Dizinin yeni bölümünde heyecanlı anlar yaşanacak. Gerçekler ortaya çıkacak mı? Helin, Asiye'nin kim olduğunu öğrenebilecek mi? Herkesin merakla beklediği sorunun yanıtı ortaya çıkacak. Şimdi herkes gerçekler yoksa ortaya mı çıkıyor diye sorarken nefesler yeni bölümde yaşanacaklar için tutuldu. Helin, Asiye'nin gerçek kimliğini öğrenecek mi? Cemal Mahir'in nikah şahidi olacak mı? Tüm bu sorular ve çok daha fazlası bu akşam Kaderimin Oyununda. DNA testi, beklenmedik bir şekilde sonuçlanmış, Asiye ve Mahir büyük bir felaketin eşiğinden dönmüşlerdir. Fakat bu durum, Cemal'in kahrolacağı başka bir olaya sebep olur. Cemal mutsuzluğuyla üst üste hatalar yaparken, Helin kocasının hayatında başka bir kadın olduğundan şüphelenmeye başlar. Gülsüm, Mahir ve Asiye'nin tuhaf hallerini anlamlandırmaya çalışırken, bir başkası gerçeklerle yüzleşecektir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar şimdilik, hoşçakalın.